Arkadaşlar, size pillerin ürettiği elektrik enerjisiyle ve pervanenin ürettiği rüzgar enerjisini anlatacağım. Pillerin ürettiği elektrik enerjisiyle motor çalışıyor. Motor çalışınca pervane de çalışmaya başlıyor. Pervanenin rüzgar gücüyle arabayı hareket ettirmeye çalıştık.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere pillerin pervaneyi nasıl çalıştıracağını anlatacağım. Pilleri çalıştırdığımda bu motordan pervane dönüyor. Pillere bağlı olan düğmeye bastığımda motor çalışarak pervaneyi çalıştırıyor. Düğmeyi geri bastığımızda ise pervane duruyor. Görüşürüz.